Ne? Ne dedin?
Ben gir demiyorum sana.
Niye?
Ama sen gir dedin dersin, ay ayağım ağrıyor dersin.
Ha?
Onun için ben
Hayır, bir şeyler duydum, çenen çekemem mi ne?
işte onun için dersin ki sen söyle.
Bende çene mi var?
Ay. <laughs>
Bende. Anne ben ağzım var, dilim.
Ay.
Dilim yok.
Tabii yok, dilin hiç yok.
Hiç konuşmam ki.
Hiç.
Bütün intihara sürükleyen sensin.
Tamam artık kes.
Vır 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 vır.
Ay, ay. Sen iyi ki evlen
İyi ki evlenmemişim ha. Kime acırdın?
karına.
Niye?
Evet, çok konuşuyorsun, her şeye karışıyorsun.
Sen
Ben hiç karışmam.
hiçbir şeye. Benim her şeyime karışıyorsun.
Toplum içindeki şeyine karışırım. Evinde ne yaparsan yap.
Toplum içinde ne yaptım ben?
Hiçbir şey yapmadım.
Ha. Artık insanlar çıplak bile geziyor toplum içinde.
Tabii sen git şeyde Miami'ye ne yaparsan yap.
Orada geziyorlar mı?
Bilmiyorum.
Bütün Victoria's Secret'lerin düşmüş rezalet, açılmış sırtın. Aa! Kız yandan çıkmış askın. Gör, aha! Bu tarafa. Açılmış bu.
Bağlayacağım, fiyonk yapacağım.
Bunu.
Gevşek ama.
Dur. Ha. Gevşek, tamam.
Gevşek.
Tamam mı?
Sıkma sıkma ha.
Sıkmadım. Piyonk mu yapacağım?
Evet.
Yaptım.
Sıkı değil, gevşek.
İşte oldu.
Ne biçim? Neyse.
Beğenmedin mi? Yine gözüküyor o şey Victoria'lar.
Hani nerede?
Hay siyah için.
O gözükecek tabii, onu öyle.
Güzel durmuyor ki. Hay her şeye karış.